Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PK XD'de oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videolarıma hep bakıyorum ve çok az yorumum oluyor benim. Yani önce. Sonra yani bir de başka başka YouTuber'ların şeyine bakıyorum. Yani 1 milyon tane neredeyse var arkadaşlar. Ben sadece tek istediğim yani arkadaşlarınızla beni söylemeniz. Yani arkadaşlar ben yani her şeyi göstermiyorum şu anda. Ama gösterseniz bile belki de haberin olmaz. Çünkü daha duyulmamış bir YouTuber'ım. Yani arkadaşlarınızla söyleyin. Aynı şekilde Adopt Me'de de ofis yapmıştım. Ama arkadaşlar yani hızlı bir şekilde yapamam. Çünkü biliyorsunuz PK XD'nin bir bug'ını daha bulunmadı. Belki bulunur ama bulunmaz. Bu arada arkadaşlar ben en büyük pet açtım. Yani 6000'lik 6000 yumurta açtım. Ve sıra dışıdan manda çıktı. Çok kötü bir şey. Hep aa deyip duruyor. Çok sinirim bozdu. Şimdilik videomuza geçelim. Hadi bir türlü açalım. Bak yine aa yapıyor. Sevmiyorum. Niye şimdi yani? Öyle reklam çıkıyor, anlamıyorum. Oğlum bu ne? Çıkmıyor. Arkadaşlar ben videoyu şey yapacağım. Arkadaşlar geldim. Şimdi hadi ses efekti gelmedi. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş eklemek istiyorsanız PK XD'de ben kendi profilimi göstereyim. Böyle kodumu da yazabilirsiniz. Kodum nerede benim ya? Burada mıydı? Ben pek yani dış görünüşe pek şey yapmıyorum ama. Abi yok. Ya dış görünüş nereden gözüküyordu şimdi? Bakmakta. Ha şuradan da. Şuradan gözüküyor. Kendi şeyime bakacağım. Hayır bu değil, bu değil.
Yine Facebook'a giriyoruz arkadaşlar. Bunu da ben buna Facebook diyorum. İşte gördüğünüz gibi XD Pro falan filan 468. Sonrasına bakmayın. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar ofisimi göstereceğim. Yani çok fazla yapamadım çünkü param yetmedi. Örümcek evim her zamanki gibi 29.000 olmuş. Arkadaşlar hedefim 100 bin, ondan sonra 1000. Bence imkansız ama neyse. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geldi biliyorsunuz ki ya yer çekimi güncellemesi. Bence çok güzel bir şey. Ağaçlar havada uçuyor. Ve gördüğünüz gibi evimde böyle. Burayı zaten biliyorsunuz. Evimi tanıtmıştım. Ofisimi yapıyorum ben. Şimdi ne yapacağımı anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi orada bir ofisim var benim. Şömineler tamam. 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 Burası oldu galiba. Ama şuraya bir iki tane süsleme yapacağım. Bir de şuraya. Bir de buraya, bir de buraya. Ama arkadaşlar buraya da şey yapacağım böyle. Depo gibi, depo değil de dolap yapacağım yani. Onunla ilgili bilgiler gibi düşünün. Anam. Daha dakika bir gol bir oğlum, daha yeni başladım. Adam. Oğlum, niye oyunun verdiği bedava şeylerden giyiyorsun? Evet, sonrasına bakacak ve hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar ben mavi takımdayım. Her zaman mavi. Mavi çok iyidir bence. Bana göre öyle. Neyse, benim görüşüm öyle yani. Şimdi ben dolapları ayarlayayım ya da kapı mı yapayım? Bilmiyorum. Şimdi karar veremedim. Yani şimdi paramı kasayım yoksa dolapları mı ayarlayayım? Dolap yapayım ben en iyisi. Çık bakayım evimden. Şimdi çıkacak o. Arkadaşlar evi katlı bir türlü bir türlü olmadı. Gardırop niyetine koyacağım. Oha ama ya. Ben yok abi, bu gardırop bildiğimiz gardırop bu ya. 600 desek bu da çok pahalı. Neyse. Burada ya da bilgiler olsun ya. Bulamadım ki.
Burada olsun artık, ne yapalım. Yani bir tane gardırop, hepsinde bir dosya. Onun gibi düşünün. Ben öyle düşüneceğim yani. Benim düşüncem öyle. Şuraya da hadi duvar kağıdı bari şey yapayım. Nerede oğlum bu? Şunu boyayayım. Zemini ne boyasam ki? Zemini hadi para harcayıp da böyle yapayım. Çünkü para harcamak istiyorum. Para para. Yok, harcayamam. Bu olsa. Bunu banyoda kullanmıştım. Bunu olmaz. Şu olsa. Dur, ne yaptım ben? Aldım mı yanlışlıkla? Tamam hadi bu olsun ya. Bir şey olmaz. Oo. Bence güzel oldu. Neyse şimdi süslemeler. Şuraya da arkadaşlar depo yapacağım ama depo bence çok büyük olmamalı. Ya da şuraya küçük yere depo yaparım. Artık sonrasını düşünürüz. Bilmiyorum. Ev çünkü çok büyük arkadaşlar. O yüzden artık evi yapamayacak geldim ben. Yani arkadaşlar öyle kolay gözüküyor ama ben buna yani bir 60 binden fazla para harcamışımdır. Çok para harcadım. Of, nerede şu süslemeler? Şöyle yapayım. Koyayım şundan çok da. Çünkü arkadaşlar ofis dedi zaten bir ciddi olur değil mi arkadaşlar? Bana göre öyle. Evet, şimdiki. Burası tamam. Artık ofis falan yapıldı. Evet, belki başka bir şeylerden de konuşabiliriz. Arkadaşlar buraya da böyle bir kapı yaparım. Ya şu mandayı hiç sevmedim. Bu arada arkadaşlar yeni aldığım şey. Böyle şey püskürtüyor işte. Konfeti. Bu çok kolay arkadaşlar. Bu 350 lira, 350 liraya işte basit basit şekillerden bunu bulabilirsiniz. Bu da zaten challenge'da. Neyse bakalım başka bir şey var mı?
Kaç beğenim olmuş? Tam göster. 30 beğenim, tamam. O gelen kişi de yapmıştı büyük ihtimal. Baksanıza arkadaşlar, bence çok güzel olmuş ya. Çok beğendim ben bu güncellemeyi. Yalnız şuradaki etkinliği yapamıyorum bu. Çok zor bu, ben bunu yapamadım. Kaçıncı sıradayım bakayım. Yok ya abi, 10. sırada bile değilim ben. Kaç? 17 saniye. 33 kilometre değil de bir şey diyorlardı ona. Go! Ben bunu yapamıyorum arkadaşlar ya. Bakın. Çok zor bence bu. Bir tane bile yapamadım ki. Yok abi yok. Olmaz. Hiç yapamam, ben bunu yapamıyorum. Oyuna başladı kaç gün oldu? Zaten oynamıyorum ki ben. Ya bunu nasıl boyuyorlar? Duvar kağıtlarından oluyor. Millet 174 yapıyor. Arkadaşlar abone istiyorum. Abone istiyorum arkadaşlar. Yorum da yapın. Çok seviyorum yorumları. Yorumları daha çok seviyorum sanırsam. Hadi be. Bakalım etkinlikler nasıl olmuş. Hala meyve etkinliği mi? Evet. Başka nasıl olacak? Ve arkadaşlar bir tane selfie hak ettik. Aa, evimde keşke çekinseydim. Ama evimi çekmiştim zaten. Ya dur be manda. Dur bir dakika arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Evlere git. Bu benim en sevdiğim selfie şekli arkadaşlar. Ama yok, olmaz. Bu değil. Hayır, bu değil ya. Şimdi yeni güncelleme geldiği için manzarayı çekemeyeceğim. Ama buradan çekebilirim. Şöyle. Kesinlikle böyle yapın. Gireyim Facebook'uma. Yenisini ekle. Dur bir dakika, ne oldu? Tamamdır. Şöyle.
Şöyle yapalım. Manda sen çekil. Pis manda ya. Yine ho yaparsan çıkar. Manda. <laughs> Mandanın M'sini gözüktü. En azından çok az gözüktü. Ya bir şeyler yok mu ya? Aa, yokmuş. Ya oğlum bu iyi. Şöyle şurayı çıkartma eklemek istiyorum ben. Aa, 20 şeye. 50'lik yok mu? Arkadaşlar ben en iyisi şöyle yapayım. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Gökkuşağım nerede? Tamamdır, al. Ve akışta paylaş. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Manda da size görüşürüz diyor.